Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere hepsiburada premium üyeliğimizi nasıl iptal edebiliriz? Bunu adım adım uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Arkadaşlar şimdi ben kendi hepsiburada hesabımın premium üyeliğini iptal edeceğim. Bunu da yaparken sizlere nasıl yaptığımı göstermiş olacağım. Öncelikle sizlere şunu söyleyeyim. Biz telefondaki mobil hepsiburada uygulamasından premium üyeliğimizi iptal edemiyoruz arkadaşlar. Bizim hepsiburada premium üyeliğimizi iptal edebilmemiz için bilgisayardan hemen Google'da hepsiburada yazıyoruz ve Hepsiburada'nın resmi sitesine giriş yapıyoruz. Yani biz sadece siteden giriş yaparak iptal edebiliyoruz. Hemen bakın burada giriş yap seçeneğimiz var. Giriş yapa basıyoruz. Bastıktan sonra burada arkadaşlar biz bu premium üyeliğimizi hangi e-posta veya telefon numarası üzerinden almışsak o hesabımız ile giriş yapıyoruz. Hepsiburada hesabımıza giriş yaptıktan hemen sonra bakın bu sol köşede hepsiburada premium yazıyor. Buna da basabiliriz. Veya bakın burada hesabım seçeneğimiz var. Buna bastığımızda bakın burada premium ayrıcalıkları seninle yazan yerin üzerine basıyoruz. Bastığımızda arkadaşlar premium hesabımızın bilgileri gözüküyor ve sağ üst köşede Premium'u yönet seçeneğimiz var. Hemen buradaki Premium'u yönete basıyoruz. Premium'u yönete bastıktan hemen sonra burada sizlere şunu söyleyeyim. Mesela benim fatura kesim tarihim 18 Aralık. Ben bu hepsiburada Premium'u iptal etsem bile 18 Aralık'a kadar kullanabileceğim. Çünkü arkadaşlar ben bu ayın parasını verdim. İptal etsem bile 18 Aralık'a kadar kullanmaya devam edeceğim. Ancak 18 Aralık olduğunda benim bu hepsiburada Premium'um iptal olacak ve kartımdan bir daha ücret kesilmeyecek. Hemen bunu iptal etmek için bakın buradan en aşağıya iniyoruz. En aşağıya indiğimizde üyelik iptali seçeneğimiz var. Üyelik iptaline basıyoruz. Bastığımızda işte premiumun avantajlarını falan gösteriyor. Buradan en aşağıya iniyoruz. En aşağıya indiğimizde iptal işlemine devam et seçeneğimiz var. İptal işlemine devam et yapıyoruz ve burada neden iptal etmek istediğimizi soruyor. Burada herhangi bir sebep seçebilirsiniz. Ben mesela benim için çok pahalı yaptım ve daha sonra burada arkadaşlar iptal işlemine devam et yapıyoruz aşağıdan. İptal işlemine devam et yaptığımızda evet iptal et yapıyorum. Evet iptal et yaptığımda arkadaşlar şu anda hepsiburada premium üyeliğimi iptal ettim ve 18 Aralık'a kadar da kullanabileceğim. Siz de farklı bir tarih yazabilirsiniz sizin hesabınıza göre. Sizlere her şeyi adım adım gösterdim. Bir beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Hepinize iyi günler.